Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu videomuzda Samoyed ırkında görülebilen sağlık sorunlarına değinmeden önce kısaca ırk hakkında bilgi vermek istiyorum. Samoyed dostumuz Samoyed olarak telaffuz edilir. En çok saf, beyaz, kabarık tüyleri, kıvrık kuyruğu, dost canlısı kişiliği ve soğuk havaları sevmesiyle tanınmaktadır. Samoyed dostumuz soğuk iklimlerde çalışmaya uyum göstermektedir. İlk olarak Samoyed halkı için ren geyiği sürüsünü yönetmek ve kızak çekmek amacıyla Kuzeydoğu Sibirya'da yetiştirilmişlerdir. Samoyed Club of America, kısaca S C A'ya göre kuzey kökenlerinden dolayı Samoyedler uzun, düz tüylü, üst katman ve yoğun, yumuşak alt katmandan oluşan çok kalın iki katmanlı kürke sahiptir. Samoyed dostumuz yaklaşık on yedi otuz iki kilogram ağırlığında ve yine omuz yüksekliği de yaklaşık olarak kırk sekiz altmış santim kadardır. Oynamayı seven, dikkatli ve dost canlısı bir köpek olan Samoyed dostumuz aynı zamanda bir iş köpeğinin yüksek egzersiz ve bakımına gerek duymaktadır. Samoyed bu ihtiyaçlarını karşılamaya hazır olan ilk kez evcil hayvan sahibi olacak kişiler için harika bir dost olabilir. Samoyed dostumuz günlük olarak taranmaya ihtiyaç duyar ve sıcak havalarda maalesef pek iyi performans gösteremez. Samoyed sahiplerinin dostlarının sıcak hava koşullarında sıcak çarpması yaşayabileceğini unutmamaları ve köpekleri aşırı ısınma belirtileri açısından gözlemlemeleri önem taşımaktadır. Samoyed atletik bir iş köpeğidir ve kolayca yorulmaz. Bu köpekler en çok kızak çekme, sürüye yön verme, çeviklik ve avcılıklarıyla tanınmaktadırlar. Samoyed dostumuz düzenli egzersize ihtiyaç duyar demiştik. Günde en az iki saat kadar egzersize ihtiyaç duymaktadır. İnsanlar ve diğer köpeklerle de vakit geçirmeyi seven, oyuncu kişiliğe sahip dostlarımızdır. Samoyed dostumuzda görülebilecek sağlık sorunları ise şöyledir. E, retinal hastalıklar, yani göz hastalığı, retinal hastalıklar e, bu başlık altında. Retina gözün arkasında yer alır, ışığı algılar ve görsel tanıma için beyne bilgi gönderen bir tabaka. Samoyedlerde sıkça görülen iki tane retina hastalığı bulunmaktadır. Bir, retina displazisi. Retina içindeki anormal kıvrımlar e, görme kaybına ve sonunda maalesef körlüğe kadar ilerleyebilen bir durumdur. Samoyedlerde retina displazisi genetik bir hastalık olmaktadır ve bu durum D N A testleriyle ortaya çıkarılabilmektedir. Progresif retinal atrofi, P R A'da ise retina ışık sensörlerinin yani fotoreseptörlerin ölmesi sonucunda ortaya çıkan genetik bir bozukluktur ve gençten orta yaşa kadar olan Samoyedlerde bu durum körlüğe neden olabilir. P R A durumu için de yine genetik D N A testi mevcuttur. Üveodermatolojik sendrom, kısaca U D S. U D S köpeklerde cilt ve görme hastalığı olup köpeğin bağışıklık sistemi e, melanin pigmentine anormal bir durum olarak saldırmaktadır. Melanin cilt ve tüylerin farklı pigment tonlarından ve gözün bazı yapılarından sorumlu olan bir pigmenttir.
U D S çeşitli cilt lezyonlarına, cilt renginde açılmalar, pigmentasyona ve gözlerde iltihaplanma ve görme sorunlarına yol açabilir. U D S tedavisi genellikle bağışıklık yanıtını baskılamak için kullanılan bir takım steroid ilaçlar ve veya e, siklosporin uygulamasını içermektedir. E, diğer bir sorun kalp problemleri. Samoyedler şu kalp problemlerine yatkın olabilir. Atrial septal defekt, A S D. Embriyo gelişirken kalbin sol ve sağ atriumları, yani kulakçıklar arasında doğal olarak bir delik bulunur ve bu septum doğum öncesinde kapanması gerekir bu aradaki yapının. Ama maalesef A S D'li köpeklerde bu delik doğumdan sonra açık kalır ve anormal kan akışına ve kalp yetmezliğine yol açabilir. Diğer kalp problemi, kalple ilgili problem, damar problemi aslında aort stenozu. Bu kalpteki aort kapağının daralmasını ifade eder ve köpek yaşlandıkça gelişir. Veteriner hekimin yaptığı fiziksel muayene sırasında kalp üfürümü duyulabilir. Ancak bu durum genellikle önemli bir sorun yaratmaz ve etkilenen köpekler normal bir yaşam sürebilir. Ancak şiddetli aort stenozu durumunda halsizlik, nefes darlığı, öksürük ve bayılma gibi klinikte rastlayabileceğimiz belirtiler ortaya çıkabilir. Pulmoner stenoz, aort stenozuna benzer olarak bu kalpteki pulmoner kapağın daralmasıyla ilgili olarak doğuştan gelişen bir hastalık durumudur. Pulmoner stenozu da halsizlik, nefes darlığı, öksürük ve bayılma gibi klinik belirtiler ortaya çıkabilir. Genel olarak veteriner hekim tarafından tanı konan her kalp problemi düzenli olarak ekokardiyografi ile, yani kalp e, ultrasonuyla, göğüs röntgeni ve çeşitli kan testleriyle izlenmesi gerekmektedir. Kalça displazisi. Kalça displazisi kalça ekleminin düzgün gelişmediği bir durumdur ve tedavi edilmezse ağrı ve artrite yol açabilmektedir. Bu duruma genetik bir yatkınlık olsa da yaşam tarzı alışkanlıkları ve bazı faktörler, bir Samoyed'in büyüme hızı, kas kütlesi, diyet ve egzersiz, bu gibi durumlar bu faktör içerisinde yer almakta. Kalça displazisinin gelişmesine katkıda bulunabilir. Kalça displazisi gelişme durumu bir takım testlerle belirlenebilmektedir. Eğer köpeğinize kalça displazisi teşhis edilirse eklem takviyeleri, ilaçlarla, kilo yönetimi, cerrahi gibi tedavi ve uzun vadeli yönetim seçenekleriyle durum kontrol altına alınabilir. Samoyed kalıtsal glomerulopatisi, S H G. S H G Samoyedlerde sıklıkla görülebilen genetik bir böbrek hastalığıdır. Bu hastalık böbrek filtresi olan glomerülü etkiler. Glomerül S H G tarafından etkilendiğinde kandaki albümin gibi proteinler idrara geçmektedir. Zamanla bu böbrek yetmezliğine yol açar. S H G içinde yine genetik bir test, D N A testi mevcuttur ve pedigrili Samoyed yetiştiricileri Bu durumun yavrulara geçmesini önlemek amacıyla köpeklerini rutin olarak test etmektedirler. Belirli bir tedavi veya kür olmamakla birlikte bazı ilaçlar ve kaliteli protein, proteinin sınırlı olması, böbrek dostu bir takım diyetlerle de hastalığın ilerlemesini önlemek mümkündür. Bu videomuzda Samoyed dostumuzun sağlık sorunlarından bahsettik. Videolarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.